Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile birlikteyiz. Daha önceden Instagram'da bu çalışmayı paylaşmıştım. Kağıt sanatı diye geçiyor bu. Zaten İngilizce paper art illüstrasyon yazdığınız zaman buna benzer birçok çalışmanın olduğunu göreceksiniz. Bana çok soru geldi. Buna benzer çalışmalar nasıl yapılır? Bunun tekniği, taktiği nedir? Ben de temel olarak böyle basit imgeler kullanarak bir çalışma yaptım. Genelde bunu Adobe Illustrator programlarıyla da yapıyorlar ama ben Photoshop'tan yapmak istedim. Sonuçta fark etmiyor hangisinden yaptığımız. Özellikle basmayacaksanız eğer Photoshop'ta da yapabilirsiniz. Elimden geldiğince sizlere içerik üretmeye devam ediyorum arkadaşlar. Sizler de Grafik Sanat'ın YouTube kanalına abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Şimdi böyle bir çalışmanın buna benzer kağıt sanatı dediğimiz çalışmaların nasıl yapıldığını öğrenmek için burada yeni bir sayfa açtım. Size öncelikle çok küçük bir mantığını anlatacağım. Burada bir kare çiziyoruz. Tabi temel Photoshop bilginizin olduğunu varsaydığım için sıfırdan tüm araçları anlatamıyorum, zaman kaybı olmasın diye. Burada gördüğünüz üzere maviye boyadık. Şimdi daireye alıp içinden geçtiğimiz zaman, seçtiğimiz zaman, sildiğimiz zaman ortası boş kalıyor. Asıl mesele şurada. Gördüğünüz zaman burada da bir daire var ama ortasında, pardon, burada bir kare var. Ortasında daire ile kesilmiş ve burada gölgeler var incelediğimiz zaman. Biz de aynı şekilde Photoshop'un içinde yer alan çift tıkladığımız zaman katmana, burada gölge kısmına tıkladığımız zaman otomatikmen o hissi zaten bize veriyor. Bunun temel mantığı budur arkadaşlar. Hani bu bize gösterilen içe doğru geçen gölge var ya, gerçekten kağıtlar gibi, sen kağıt böyle üst üste koymuşsunuz. O tepeden böyle ışık vurduğu zaman kağıt kalın olduğu için, hele ki içi biraz daha boşluktaysa içeriye doğru gölge geçiyor. Photoshop'ta da bu mantıkla yaptığınız zaman otomatikmen ortaya sonuç çıkıyor. Şimdi bu çalışmanın aynısını veyahut da buna benzeyen bir çalışma yapacağım. Sonuçta burada ben size bunun mantığını anlatacağım ki siz daha farklı tasarımlar yapasınız. Burada öncelikle bunu siliyorum. Burada yeni bir katman açıyorum ve pastel yeşile boyuyorum. Burada ne yapmışız? İçini delmişiz. Burada seçiyoruz. Yuvarlak. Delete'e basıyoruz. Şimdi geliyoruz. Çift tıklıyoruz. Gölge. Burada. Tamamdır. Gördüğünüz üzere bize o hissi hemen hemen verdi. Tabi siz kağıdın kendi sanatınızın duruşuna göre bu gölgeleri falan arttırabilirsiniz. Yani illa ben buraya 5 yaptım, siz 9 yaptım, siz %100 böyle yapmalısınız diye bir kaydı yok. Ben diğer eğitmenlerden farklıyım. Özgürsünüz. Yaptığınız sanata göre bu oranlar değişir ki zaten programlar da böyle öğrenilir.
Sonra burada gördüğünüz üzere ne yapmışım? İç içe geçmiş değil mi? Bundan 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane daire iç içe geçmiş. Ctrl J'ye bastığım zaman Jardel'in J'si katmanın üstündeyken Ctrl J'ye bastığım zaman bana bir tane kopya veriyor. Ctrl T'ye basıp üstündeyken bunu küçültüyorum orantılı bir şekilde. Küçülttüğüm zaman ne oluyor? Gördüğünüz üzere içe geçiyor. Çünkü kopyaladım ya bunu. Bu gölge efekti bunlar olduğu için ne oldu? İç içe gölge verdi. Çok güzel bir görüntü bize sunmuş oldu. Şimdi otomatikmen bir saniye. Tekrardan Ctrl J'ye basıyorum. Aynısını kopyalıyorum. Aşağıdakini oynatıyorum. Bakın üsttekini değil. Üstteki zaten üstte. Siz aşağıdakini oynatacaksınız. Tekrardan küçültüyoruz. Buraya geliyor. Şimdi bazılarınız böyle küçülttüğünüz zaman otomatikman şurada boşluklar kalabilir. Onları da nasıl yaparsınız? M'ye bastığınız zaman, yani burada dikdörtgen seçim aracını seçip seçtiğiniz zaman böyle sadece seçiyorsunuz. Ctrl T'ye bastığınız zaman otomatikman onu yukarıya kaldırabiliyorsunuz. Sonra Ctrl D'ye bastığınız zaman o seçim çizgileri geliyor. Tekrar altı seçiyoruz. Ctrl T aşağı doğru sürükle, yani uzatıyorsunuz. Sonra Ctrl D'ye basıp bu seçim çizgisini geçiriyoruz. Gördüğünüz üzere böyle bir çalışma oldu. Tekrardan altına geliyoruz. Bir gölge daha. Buraya da biz yine bir renk verelim de sonra rengini değiştiririz. Tamamdır. Şimdi burada ne yapmışız? Pastel yeşil, yani açık yeşil. Sonra açık turkuaz. Orada gitgide koyudan maviye doğru gitmiş. Burada da aynı şekilde dediğim gibi bu renkleri siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. İlla ben bu rengi yaptım siz bu rengi yapmak zorunda değilsiniz. Sonuçta burada sanat yapıyorsunuz. Özgürsünüz. Ben burada işin mantığını anlatıyorum. İşin hamurunu anlatıyorum. Gerisi size kalmış arkadaşlar. Ki yaptığınız çalışmaları da muhakkak grafik sanat ve Adem Karaaslan etiketleyerek hikayenizde paylaşırsanız ben de hikayemde, grafik sanatın hikayesinde paylaşmış olurum sizden gelenleri. En sona da bir deniz yapalım böyle güzel bir. Ya mantığını çözdünüz değil mi? Evet, mantığını çözdüğünüz için ister istemez böyle biraz daha hoş oldu. Şimdi burada buradaki gölgeler biraz daha sert. Buradakiler biraz daha yumuşak. O yüzden bunu tekrardan yapacağım. Üsttekinin gölgesi biraz daha sert olsun ve biraz daha içe doğru olsun. Tamamdır. Heh. Ki çukur oldu belli olsun.
Şimdi arkadaşlar burada ben PNG olarak Kız Kulesi, İstanbul Boğazı, Martılar, Bulut, Galata Kulesi'ni indirmiştim. Onlar da buradaydı. Mesela Kız Kulesi'ni alıyorum. Tabi dediğim gibi ben direkt bu çalışmanın aynısını yapar mıyım bilmiyorum. Ama size benim amacım burada mantığını öğretmek. Siz zaten mantığını öğrendiniz mi diğerinin nasıl yapıldığını anlarsınız. Bunu ben en üstte alayım. Burada gördüğünüz üzere kilitli. E'ye basıp enter'lıyoruz. Sonra W'ye basıp seçiyoruz alanı komple. Delete'e basıyoruz. M ile buradan bunu siliyoruz. Biraz daha sil. Biraz daha sil. Estetik olsun biraz daha, tamamdır. Şimdi ben bunu direkt buradan beyaz yapıyorum. Ama beyaz yapmadan önce buraları seçim aracıyla seçip siliyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü komple beyaz yaptığım için ne olacak o? Komple beyaz görünecek. Hani böyle bir Kız Kulesi'ne benzerliği az olacak. O yüzden ben biraz daha böyle buraları delerek işte burası bir Kız Kulesi. Daha da o hissi vermek istiyorum. Çünkü beyaz olacak zaman belli de olsun. Böyle fazla özenmeden kestim. Siz de kendiniz böyle özenerek daha iyi şeyler yapabilirsiniz. Buradan tekrardan gölgeyi açıyorum. Gördüğünüz üzere. Şimdi bu Galata Kulesi, pardon Galata Kulesi diyorum, Kız Kulesi ne de çift tıklayıp gölge veriyoruz. Yeterli. Bunu en aşağı koyduğumuz zaman bu katmanların arasına gelecek. Gördüğünüz üzere bu şekilde. Buralarda ne yapmışım ben? Daireler var. Daireleri siliyorum. Bak, yani bu üstteki katmanı seçerek siliyorum. Tık, delete. Seç, delete. Seç, delete. Ne oldu? O gölgeler alta da girdi. Tabi buradaki alanlar açık. Oraları tekrar uzatarak seçiyoruz. Ctrl Shift. Uzattığınız zaman zaten o kayboluyor. Bir de şurada var. Ya bu katman üstündeyken. Tamamdır. Burada bulutlar var. PNG indirmiştim. Vektörel şekilde bana geldi. Tabi bu biraz transparan geldiği için Ctrl C'ye basarak bunu dolduruyorum. Sonra hepsini Shift'e basıp seçtiğim zaman Ctrl E'ye basarak birleştiriyorum. Şimdi o size bir püf noktası daha göstereyim. Şimdi bu Kız Kulesi'ni hem beyaz yaptık hem de gölge verdik ya. Bunun bu kopyasını, yani bu efektlerin sağ tıklayıp Katman stilini kopyala dediğimiz zaman buraya gelip sağ tıklayıp katman stilini yapıştır dediğimiz zaman otomatikman buraya geliyor. Ve o efektin aynısını buraya veriyor. Sonra siz buradan kopyalayarak Ctrl C ile değişik fantaziler yapabilirsiniz. Ben bunu altına alıyorum ki içine girsin böyle. Güzel oldu. Ctrl C yapıyorum. Yukarı taşıyorum. Bu buranın içine girsin. Bu da buraya gelsin. Bu şekilde bir görüntü. Burada martılarımız vardı arkadaşlar. PNG indirmiştim yine. Yine aynı şekilde buna sağ tıklayıp katmanı yapıştır dediğimiz zaman otomatikman o da buraya geldi. Bunu da buraya koyduk. Şimdi burada ne var ne var? İstanbul şeyi ben indirilenler dosyasına baktım da bunu göremedim, bu İstanbul Boğazı'nı. Siz Google'dan İstanbul Boğazı PNG vektörü aldığınız zaman çıkar. Ben direkt buradan almak istiyorum arkadaşlar. İzninizle. Zaten burada mantığını öğrendiniz. Amaç da burada o zaten. Aynı şekilde bu şekilde köprü geliyor. Bunu da buraya alıyorum. Bunu da buraların arasına yerleştiriyorum. Heh. Bunu biraz üstü alayım. Heh. Bu şekilde çok güzel bir çalışma oldu. Burada başka ne varmış? Galata Kulesi değil mi? Ben Galata Kulesi'ni nereden aldım? Onu da buradan aldım büyük ihtimal. Bunu da başlıksız buraya getirelim. En üstte atıyorum. Yine bu kilitli diye E'ye basıp kilidini açıyorum. Şimdi buradan kurtulmam için CTRL buranın üstüne tıklıyorum. CTRL basılıyken katman üstüne tıklıyorum. Filtre, yani seç, renk aralığı, bir buraya shift tıklayıp bir de beyaz tıkladığım zaman otomatikman kesiyor. Buradan bu ikisini almıştım sanırım. Bir de bunu. Tamamdır. Buraya da sağ tıklayıp katmanı maske dediğim zaman otomatikman buraya geliyor. Bu da. Bunu da yine buranın altına indirdiğimiz zaman içine girmiş oluyor. Bu gölge buraya eklediği zaman. Yani arkadaşlar temel olarak bu şekilde yapılıyor. Bunun da gölgesi biraz daha kalın olsun. Heh, tam böyle içe girdi işte. Şimdi arkadaşlar burada bir de baktığınız zaman böyle kağıtsal dokular var. Onlar nasıl yapıldığını da göstereyim. Yani tasarım buraya kadar. Fazla uzatmak istemiyorum dersi. Siz zaten dediğim gibi hatta beni dinlerseniz buna benzer değil daha farklı bir tasarım yaparak kendiniz daha iyi geliştirirsiniz. Yeni bir katman açıyorum. G'ye basıyorum. Buradan gri yapıyorum. İçini boyuyorum. Şimdi biz buna filtre. Bu arada ben Türkçe kullanıyorum ama sonuçta programın temeline hakim olanlar neye bastığımı İngilizce'de biliyordur zaten. İngilizceye de geçtiği zaman şu an ben buna noise vereceğim mesela. Parazit. Parazit ekle, yani noise. Burada ekledim mi? Tamamdır. Şu an parazite ben blend modlarıyla Ne yapıyorum? İçinden geçiyorum. Karıştırıyorum, harmanlıyorum. Misal bakın, sert ışık, yumuşak ışık. Sert ışık dediğiniz zaman biraz da bunu açıyorsunuz bu şekilde. Ufaklığına bakın. Bir kağıt dokusu verdik. Ama bir de ben ne yapmışım? Bir de gerçek bir kağıt var. Onu da burada gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bunu Google'dan da kağıt tekstüre yazdığınız zaman otomatikman çıkıyor. Pardon, yanlış yere attım. Üstüne attığınız zaman kağıdı katmanın üstündeyken, en üstündeyken buraya gelip yine blend modlarıyla karıştırarak bakın. Bakın bu bile işimizi görür. Evet. Çoğalta tıklayıp bir de çoğalt dediğim zaman Ctrl C ile çok daha güzel bir efekt katmış oldu. Gördüğünüz üzere bir kağıt tasarımı yaptık. Bu şekildeydi arkadaşlar. Tabii amacım balık vermeyi değil, balık tutmayı öğretmek. Bundan sonraki tüm videolarımda böyle olacak. Bir projeyi sıfırdan nasıl yapılır? Bunun mantığını anlatarak ilerletmek istiyorum. Bunun tasarımsal ve sanatsal mantığını anlatmak istiyorum. Umarım faydalı olmuştur. Faydalı olduysa videolarımı beğenin, yorum yapın arkadaşlar. Biliyorsunuz YouTube'da beğeniler ve yorumlar o videonun kalitesini gerçekten gösteriyor. Hani görüyorum 1000 kişi izlemiş, az kişi beğenmiş. Hani tek ricam, emek var burada. Bu emeğimin karşılığı da beğeni, yorum ve abone olmaktır. Birlikte büyümeye devam edeceğiz. Buna benzer çok dersler gelecek. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Aynı zamanda nasıl bir ders çekmem gerektiğini bana belirtirseniz yorumlara da onları da çekmeye çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.